Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. 68 Aksaray'dan herkese selamlar, sevgiler. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar inşallah. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Şehnazın Elinden kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yine mutfaktayım. Artık havalar soğuk, dışarı yağmurlu 3 gündür Aksaray'da. Yurdun her yerinde yağmurlu gerçi de. Havalar da soğuyunca ne yaptık? Eve çekildik hepimiz. <clears throat> Köy yerinde olup da dışarıda iş olmayınca da, gerçi köydekiler de artık hep içeride de, iş olmayınca eve kapanıp kalıyor. Ne yapacağız mecburen? Yani evde kapalıyız. İki sağına soluna uğraşıyor, evi barkı görüyor, şaşıyor. Olmazsa olmazımız mutfak zaten biz bayanların. Akşam telaşı başlıyor iş bittikten sonra. Ben de öyle oldu. İşi bitirdim, evin işini şöyle bir yüzledim bugün. Tam teşkilatlı bir iş de görmedim. Ne kadar hasta da olsan, yorgun da olsan, üzgün de olsan bu mutfağa girilecek. Bu işler yapılacak, bu yemek pişecek arkadaşlar. Bugün de ne yapalım? Bugün azıcık ıspanağım vardı. O da baktım çürüyecek. Yemeğini de yapsam yemiyorlar. En iyisi dedim azıcık ıspanaklı börek yapayım. Hem ıspanak değerlensin hem bize bir değişiklik olsun. Ispanaklı börek yapacağım bugün. El açması ıspanaklı börek. Şimdi onları hazırladım ben şöyle. Tek tek hazırlasam unutuyorum. Hepsini bir koydum. Unutmayayım diye. Şöyle kameramı o yanına bir çevireyim. Normal hamurunu un, su, tuz yapıyorum arkadaşlar her zaman. Bu sefer de şöyle yoğurt kovanın dibinde yoğurtun suyu kalmış, bitmiş. O da telef olmasın diye onu şöyle ben sürekli katarım hamur işlerine, poğaçalara ne. Şöyle aldım. Yoğurt suyumuz var. Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var. Bir yemek kaşığı kadar da sirke var. Fark etmez ne sirkesi olursa olsun. Tuzumuz var. Tuzu da unun üstüne ilave edeyim. Şöyle birazcık unumuzu koyalım. Göz kararı yoğuruyorum ben ne kadar olursa. Unum da az kalmışmış. Yedeğe de oraya getirdim. Suyu unuttum tabii ki. Şuradan suyumuzu da alalım.
Ne kadar önceden hazırlasam da illa bir şey unuturum. Suyumuzu da aldım. Azıcık da unumuzu atalım. Tuzumuzu atalım. Bunu da şuraya koyayım, elime dolaşmasın. Şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Şöyle yavaş yavaş suyunu katayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kolay açılabilmesi için şöyle yumuşacık bir hamur yapacağım. Benim gözüm doymaz, elim hiç aza varmaz. Ha, un, hamur az gibi geldi. Azıcık da cıvık. Biraz un katayım. Bugün erinmedim. Siniyi koydum arkadaşlar. Tezgahın üstünde zor oluyor. Hem küçük olduğu için hem de açması zor oluyor. Takılıyor sağa sola. Elimiz şöyle hamur elimizi bırakana kadar güzelce yoğuracağız arkadaşlar. Tabii ki hamuru ne kadar güzel yoğurursak ekmeğimiz de o kadar güzel açılır.
Bu hamur işleriyle uğraşmak bana terapi gibi gelir arkadaşlar. Çok severim. Ama artık önceki gibi yiyemeyeceğim. Yasak. Hamurumu iyice özleştirdim arkadaşlar. Şöyle bezelerini almak için parçalara böldüm bıçağına. Şimdi bezelerimi alayım. Hamur hem lastik gibi hem birbirine yapışıyor. Nasıl bir özü var anlamadım. Şöyle şu büyüklükte aldım. Ben istediğiniz büyüklükte alabilirsiniz. Benim oklava büyük, tahta da büyük. Onun için açabildiğim kadar açarım. Onun için biraz büyük aldım. Eğer tahtanız, oklavanız küçükse siz ona göre bezelerinizi alabilirsiniz. Allah Allah. Bezelerimi yaptım arkadaşlar. Hep şöyle kaç tane çıkmış? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. 13 tane bezemiz çıkmış. Bakalım kaç tepsi olacak. Şimdi ben bunların ağzını kapatayım. Bu hamurlarımızı iyice alışa dursun. Şurada şu nişastayı da una katıp birlikte açacağım. Şu kenarda dursun. Ben dünden ıspanağımı yıkadım, doğradıydım arkadaşlar. Onun soğanını, azıcık da patatesim var. Onun soğanını ne hazırlaya durayım. İçini yani. Ondan sonra da yaparken görüşelim. Arkadaşlar börek içlerimi hazırlamaya başladım ben. <clears throat> Şöyle 4 tane soğan doğradım. <clears throat> Soğanlarım güzelce kavruldu, pembeleşti. Şimdi şöyle bir kaşık salça koyayım. Hatta az daha koyayım. Patatesi de alacağım. Şimdi ayrı ayrı soğan kavurmayayım diye hem patatesim var hem ıspanak. Hepsini bir kavurdum.
Salçamızla da şöyle güzelce bir kavrulsun soğanlar. Baharatlarımı da çıkarayım şöyle. Toz biber, kimyon, karabiber 3. Bir de tuz. Tuzu nereye koymuşum? Tuzumuzu da aldım. Şöyle toz biberden de atayım. Salçayla birlikte o da kavrulsun. Hamurumuz da dinleniyor bu arada. İyice dinlenirse daha kolay açılır. Vallahi her iş bu boğazdan çıkıyor arkadaşlar. Bu yemek işi olmasa zaten hiçbir iş çıkmaz. Ama bunsuz da olmuyor. Şöyle ıspanaklarımı dünden doğradıydım ben, yıkadım. Güzelce ince ince. Bu kabın içinde duruyor. 3-4 tane de haşlanmış patates vardı şöyle. Onu da rendeledim dünden bu da. Hem bunlar telef olmamış olur. Hem bir değişiklik olur. Her gün yemek, her gün yemek. Araya bir de değişik sokmak gerekiyor. Değişik lezzetler tatmak gerekiyor. Şimdi bunu ben kavruldu güzelce. Altını kapatayım. Bunun yarısını ıspanağın üstüne dökeceğim. Şöyle ıspanağın üstüne döktüm. Şöyle koyayım da görünsün. Şimdi tekrar altını yakayım bu soğanın. Ayrı ayrı tabak bulaşık olmasın diye bu patatesimi şöyle sıyıracağım. Bunu güzelce kavuracağım. Baharatlarını da atıp. Tavada biraz küçük geldi ya. Şöyle tuzunu da atayım. Ispanağınkini de atmadım daha. Karabiberlerini de atayım. İkisinin de aynı baharat zaten. Azıcık da kimyon. Kimyonun kokusu çok yoğun arkadaşlar. Çok attın mı bir tuhaf oluyor.
Şöyle elimin altından kaldırayım onları da. Bunu şöyle karıştıra karıştıra yavaş yavaş kavurayım. Ondan sonra da ıspanağımı güzelce karıştırayım. Ispanağı kavurmadım zaten. Çabuk ölüyor taze. Soğanını da çiğ koyunca dişine ciyir ciyir geliyor. Pişmiyor kolay kolay. O yüzden soğanını kavurup içine döktüm. Hem daha lezzetli oluyor. Şöyle bu güzelce kavrulsun. Bunu biraz yağ az, biraz yağ ekleyeyim. Patatesimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce kavurdum. Ispanağı da şöyle kaşığıyla güzelce şöyle yoğura yoğura karıştırdım. O da ezildi zaten. Kavurmaya hiç gerek kalmadı. Bu da hazır. İçlerimiz hazır. Şunu da şöyle alayım. Şu tavanın içine de biraz tereyağı koydum. Biraz ayçiçek yağı koydum. Bu da ara katlarına sürmek için. Böyle erittim. Bu da hazır. Şuradan bir de buna kaşık alayım. Şimdi böreklerimizi açmaya başlayalım. Sevgili takipçilerim, hamurumu açmaya başlıyorum. Şöyle bir yerleşeyim. Şuna, şu tasa biraz nişasta koydum, adını da getiremedim. Nişastayla unu kattım, şöyle karışık açacağım. Ben ilk bezesini açtım, unutmuşum kamerayı açmaya. Bu ikinci beze. Hamurlarım da güzelce alışmış. Demir oklavam olsaydı ondan daha güzel açılıyordu. Bu ağır açıyor biraz. Ya da elim alışmış ona. Şöyle küçükken ununu bol bol atıyorum. Büyüdükçe una gerek kalmıyor zaten.
Nişasta olduğundan acayip yapışıyor tahtaya, un çıkmıyor da. Şöyle yapışan yerlerine azıcık atayım. Ben pek hazır yufka almam arkadaşlar. Böyle elimden geldiği için böyle açmayı daha çok seviyorum da. İşte gençler, öğrenciler, yeni evlenenler, açmayı bilmeyenler de tabii ki aynı şekilde hazır yufkayla yapılıyor. Bezelerimi büyük aldığım için açtıkça açılıyor. Ama iyice ezmeyeyim. Şöyle öncekinde çok ince açmışım. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle sereyim. Şöyle yağımız vardı zaten, eritmiştim. Onu şöyle gezdireyim. Her tarafına gelecek şekilde. Fırçayla da şöyle her tarafına getireyim. Bu yağın sayesinde çıtır çıtır olacak. İçinde sirke var. Nişastayla da açıyoruz. Yağ da olunca içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır bir böreğimiz olacak inşallah. Şöyle ıspanağı da alayım. Şu ucunu şöyle katlayayım da biraz. Heh. Şöyle elinden daha kolay yerleşiyor.
Şu iki kenarını da şöyle katlayalım çıkmasın diye. Şöyle dürüm dürer gibi dürelim. Şu ucunu da katlayayım şöyle düzgün olsun. Şöyle biraz da esnettik mi? İlk bezemi açtım, şöyle koydum. Şimdi şu yarım yeri bir oraya göre keseyim, onu tamamlayayım şöyle. Şurayı da şöyle ikiye böldüm mü? Tepsinin birini bitirdim arkadaşlar. Şöyle tamamladım. Şöyle bir de kamerayı açmışken keseyim. Şöyle istediğiniz boyutlarda da kesebilirsiniz. Şimdi kurumaması için şu diğer tepsimi açana kadar bu bekleyecek mecbur. Şöyle üstüne bir laylonla örtü örteyim. Şurada beklesin bu. Şimdi ikinci tepsimize başlayalım. Başladım ben. Gördüğünüz gibi. Şu tavamı koyayım şuraya. Aynı şekilde bunu da böyle aynı öbürü gibi yapacağım. Şöyle yağ her tarafına yayılana kadar süreyim. Yine şu ucunu katlayalım şöyle. Şöyle.
Patatesli içimi yapacağım şimdi. Ispanaklı iç bitti. Bir tepsi tamamen onu tamamladı. Birazcık kaldı, onu da buzluğa koyarım. Başka zaman yaparım. Tepsi dolunca bir daha yapmadım. Şimdi patateslerimizi şöyle koyalım. Bunun içine maydanoz da güzel olurdu da maydanozum bitmiş. Ben koymadım. İsteyen seven koyabilir. Şimdi bunu da aynı şekilde böyle katlayacağız. Şöyle esnetelim. Bunu yuvarlak yapacağım arkadaşlar. Diğer tepsim yuvarlak olduğu için <clears throat> bunu da şöyle yuvarlak yapacağım. Diğer kare tepsilerim büyük, fırına sığmıyor. Bunu da böyle yapalım. Şimdi diğer hamurlarımı açayım ben. Diğer tepsimiz de doldu arkadaşlar. O da bitti. Patatesli de. Şöyle iki tepsi oldu. Şimdi şu tavada kalan yağı üstüne yumurta sürmeyeceğim. Ben yumurta sert yapıyor arkadaşlar. Şu tavada kalan yağı şöyle üstüne süreceğim fırçayla. O kızarmasını sağlar zaten, hem de çıtır çıtır olmasını sağlar. Şöyle güzelce süreyim. İyice her tarafına yedireyim ki kızarsın.
Yumurta da sürebilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi o yüzünü sertleştiriyor biraz. Böyle daha çıtır oluyor. İçi yumuşacık, dışı da çıtır oluyor. Şuna yağ yetmedi. Ben biraz sıvı yağ alayım. Diğer tepsimi de süreyim. İkisinin de yağını sürdüm arkadaşlar. Böreklerimiz bitti. Şöyle bir de susamla çörek otu atalım üstüne. Makyajını da yapalım, süsleyelim, fırına verelim. Çörek otu ölümden başka her derde devaymış arkadaşlar. Ben çok severim kokusunu çöreklerin ne üstünde. Susamımızı da attık. Şimdi sıra pişmesinde. Ben fırınımı bir çıkarayım arkadaşlar. Tepsimiz pişti arkadaşlar. Tepsimizin biri pişti. Kıpkırmızı kızarmış. Diğeri de fırında pişiyor. Anam, o da yanıyor mu yoksa? Biraz daha kızarsın. Bu da tamam. Hatta şöyle kapatayım. Sıcağında kızara dursun. Şimdi şunlara bir bakalım nasıl pişmiş. Şöyle bir alayım bakayım. Maşayla tutabilirsem. Pişirme kağıdımız bitti. Altına sermediydim ama güzelce de pişmiş. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Dökülüp iniyor elimin içinde. Mis gibi olmuş. Şöyle tabağa koyalım. Şu kenarından tırtıkladık tabii ki biz. Tadına bir bakalım. Böreğimiz harika olmuş arkadaşlar. Test ettik, tadına baktık. Bizlere afiyet olsun. Yapıp denemek isteyenlere de şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı akşamlar. Tekrar görüşürüz inşallah. Abone olmayı unutmayın. Like'larınızı, yorumlarınızı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.